Flash belleğimizi hazırladık. Windows 11 ISO'su içerisinde. X58 Pro anakartımız, 6500 ekran kartımız, 750 Watt 80 Plus bronz güç kaynağımız. Güç kaynağımız da bu. E, işlemcimiz burada, bunun altında. Flash belleğimizi direkt şuradan herhangi bir flash'a takıyoruz. Direkt şuradan bir tane tetik düğmesi var. Başlattım. Şurada da fanım RGB zaten. Şuradan hemen geçiş yapalım. Hemen gördü zaten. Şimdi bu ekran geldiğinde bırakıyor. Ben size tekrardan video çekip atacağım.